Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle texture pack tanıtımlarının birinci bölümünü çekiyoruz ve bugün yanımda kimse yok. Arkadaşlar, bugün size Minecraft evinin bir texture pack'ini göstereceğim gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, ilk önce iki türlü bir yol göstereceğim. Birincisi Minecraft'tan göstereceğim, birisi de normal. Arkadaşlar, başlat menüsüne Shift yüzde app data Shift yüzde ve Enter tıklıyoruz. Nokta Minecraft'tan Resource Packs'e giriyoruz. Ve Minecraft evinin şurada ben indirdim, alta linkini vereceğim. Bu Minecraft evinin dosyasını buraya atıyoruz arkadaşlar. Ve bunu kapattık. Bunun işimiz bitti. Onlar Minecraft'a giriyoruz arkadaşlar. Hemen bir girsin. Evet. Şöyle bir ASD ASD falan yazalım biz. Play ve burada giriyor. Girsin bir. Evet. Evet, girdi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi burada default gözüküyor. Ayarlar, kaynak paketleri diyoruz ve gördüğünüz gibi gelmiş. Ama bazı dosyalar sağ tık ve %app data'da nokta Minecraft Resource Packs'te yeni klasör oluşturuyorsunuz. O dosyanın içindeki asset falan onları şeye atıyorsunuz. O yeni klasöre atıyorsunuz. Öyle yapıyorsunuz. Ve arkadaşlar, bunu seçiyoruz. Tamam'a tıklıyoruz. Bir dakika. Evet ve gördüğünüz gibi texture pack'imiz oldu. Tek oyunculudan neye gidelim? Yeni bir tane dünya yaratalım. Daha fazla dünya seçeneği. Tamam. Yeni dünyayı yaratalım böyle bir. Evet. Girsin hemen. Evet. Girdi. Gördüğünüz gibi texture pack'imiz gayet de iyi olmuş ama ben şöyle bir Game Mode 1 alayım. Evet. Kılıçlar. Şöyle hemen alalım bir kılıçlarımızı. Evet. Demir kılıç. Tahta kılıç. Taş kılıç. Arkadaşlar, ben elmas kılıç güzel olmuş. Baya güzel. Altın kılıç da böyle arkadaşlar. Yaylı oku göstereyim. Şöyle. Partikülleri bakın. Gördüğünüz gibi şey kırmızı bir şey. Tam bilmiyorum. Kırmızı bir şey. Ve oku çekerken gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet arkadaşlar, ikinci yolda hemen göstereyim size. Bunu böyle yap. Kaynak klasöründen şunu diyelim ki bu burada.
Bir atsın. Evet, olmuyor dediğim gibi. Tamam. Bu buradayken, Minecraft'tayken, tamam, bir dakika. Şu default alsın bir dakika arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi kılıçlar değişti. Alttaki fark ettiyseniz. Oyundayken veya Minecraft'ta direkt girdiğinizde ayarları tıklıyorsunuz. Kaynak paketi, kaynak klasörünü aç ve oradaki dosyayı buna atıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Arkadaşlar beni izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdaki like butonuna basarak beni mutlu edebilirsiniz. Farklı videolarda, farklı oyunlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.